Şimdi şunu yorum satırına dönüştürdüm. Console tab tab console write line. Şimdi biraz daha farklı yapacağız. Yukarıdaki işlemden biraz daha farklı bir işlem yapacağız. Tırnak açtım. Benim adım yazdım. Daha sonra kıvırcık parantez atıyorum şuraya. Kıvırcık parantez. Bu indeks anlamına gelir. İndeks nedir? İndeks ne anlama geliyor? Şu benim diğer ekranda Google'a indeks yazayım. Liste indeks yazayım hatta. Liste indeks. Şöyle bir şey. Şimdi indeks böyle bir şey. Direkt kodlamada geldi ama kodlamadan örnek verirse kafa karışabilir. Mesela kitaplarda olur ya bu. Hani indeksi, mesela indeks sayfa sayısı bilmem ne falan. Hani indeksi öyle düşünebilirsiniz. Şu neredeymiş? Birinci indeksteymiş. Şu nerede? İsmini <laughs> okuyamıyorum. Bu neredeymiş? Üçüncü sayfadaymış. Bu neredeymiş? Beşteymiş. İndeks numarası. İndeks numarası. Şimdi 5'e baktığım zaman karşıma hangi konu çıkacak? Şu çıkacak. Bu arkadaş hepsi de indeks yazdık ama. İşte bu birinci sayfadaymış. Bu üçüncü sayfadaymış. Yedinci indekste karşıma bu çıkacakmış falan gibi. İndeksi bir o konunun başlığı, sayfa değeri, sayfa sayısı gibi düşünebilirsiniz. Hani indeksi güncel hayatta böyle biliyoruz zaten. Burada da aynı şekilde. Burada artı koymuyorum. Burada virgül koyuyorum. Virgül koyduktan sonra isim yazıyorum buraya. Tamam. Şurada noktalı virgül diyerek şeyi kapatıyorum. Komutu kapatıyorum. Ben bu şekilde direkt bu şey yaptığım zaman, derlediğim zaman hata verecek. Şeyi tanımıyor. Şuradaki süslü parantezin arasında bir şey girmediğim için burada hata verdi. Buraya 0 yazıyorum. 0 ne anlama geliyor? Şundan sonra ya da virgülden sonra, bu virgülden sonra ilk sıra, ilk indeks, ilk indeks hangisine denk geliyor? İsme denk geliyor.
Biz normalde sayı sayarken 1, 2, 3, 4, yani birden başlarız. Makine sayı sayarken sıfırdan başlar. Makineye ilk sıra dediğin anda biz ilk sırayı 1'i 1 olarak algılarız. Makine ilk sırayı 0 olarak algılar. Virgülden sonra gelen ilk sıra hangisi? İsim değişkeni. Bu sıfırı isim olarak algılar. F5. Benim adım Özkan. Yani ne yapmış oldu? Benim adımdan sonra kıvırcık parantezin arasında kalan kısma, indeks numarasına, konu başlığına ismi getirdi. İsim değişkeni getir. İsimde ne var? Özkan var. Boşluk. Soyadım. Soyadım. Kıvırcık parantez. 1. 1'i tanıttım mı? Peki 0 tamam bu. 1 nerede? İsimden sonra tekrar virgül atıyorum. Soy isim. Soy isim değişkeni. Benim adım 0. indekste. Soyadım 1. indekste. F5. Benim adım Özkan, soyadım Özdemir. Tamam. Burada artı kullanmıyoruz. Burada virgül kullanıyoruz. Bu şekilde ifade edeceğimiz zaman virgül kullanıyoruz. Soyadım. Yaşadığım yer kıvırcık parantez 0, 1, 2 değil mi? 2 gelecek buraya. Soy isimden sonra memleket değişkenine. İkinci indekse de memleket değişkenine atıyorum. Ben burada sayı sayarken nasıl sayıyorum? 1, 2, 3 diye sayıyorum. Burada 3 tane var ama ben 0, 1, 2, 2 tane şey yaptım. İndeks belirledim. Burada bir mantık hatasına düşüyor olabilirsiniz. Alışık olmadığınızdan kaynaklı kodlamaya ilk yaklaşırken ya da yorumlamaya kalkarken. Siz sayarken 1, 2, 3 diye sayarken ya da ilk sıra dediğiniz anda aklınıza gelen ilk rakam 1 olduğu için makine ilk sıra dendiği anda onun gördüğü şey sıfırdır. Makine sıfırdan sayar. Sıfır da ekler. 0, 1, 2 diye ekler. Şimdi böyle yazdığımız anda benim adım 0. indekste. 0. indeks neresi? İsim. Soyadım 1. indekste. 1. indeks neresi? Soy isim. Yaşadığım yer ikinci indekse. İkinci indeks neresi? Memleket. Bunu bir kitaptaki şeydeki gibi düşünebiliriz demiştik. Hani aklımızda öyle kalabilir. Kitap indeksi gibi. Bunlarda da çünkü bu da indeks anlamına gelir.
Pikachu 13. Şeyden konsol 11. Copyright 2. Ya burada 11, 12, 13, 14 diye yazmış ama onu öyle algılamayın. Şöyle. Buralar indeksi işte. Bu indekse hangi konu denk geliyor? Şurası işte. Bunu değişken gibi düşünebiliriz. Tamam. Ne oldu? Ha, F9 pardon. Benim adım Özkan, soyadım Özdemir. Yaşadığım yer, şöyle biraz daha genişletirsek, Ankara. Burada artı operatörü kullanmadık, virgül kullandık. Ona dikkat edelim. Tamam. Şimdi şöyle bir şey var. Bir de mesela biz buraya 2 değil de 5 yazarsak ne olur? Hata verir. Niye? Çünkü 5. indeks diye bir yer yok. Yani öyle bir indeks yok. F5 diyorum. Hata verdi. Çünkü 5. indeksi ben tanımlamadım. Tanımlamadığım bir şeyi de soruyorum. Hem vermedim hem de vermediğim bir şeyi soruyorum. Makine hata veriyor. Ya şey gibi. Ya geçen sen öyle dememiş miydin? İşte ben de vardım orada falan. Şimdi insana bunu yutturursun. Ama makineye yutturamazsın. Makine öyle bir şey yok ki. Hafızada öyle bir şey yok der. Yok yani 5. indeksi daha önce tanıtmadın. Öyle bir olayda hani tanıtılmış olsaydı ben sana gösterirdim. Ya da o veriyi sana verirdim diyor. Makineyi kandıramıyoruz. Ama insanı ya öyle işte geçen de sen de vardın şöyle olmuştu falan, indeks numarası bilmem kaçıncı anı, tarih şu falan, kurcalıyor beyin, hafıza onu kurcalıyor kurcalıyor ama öyle bir anı yok. Sonra diyorsun ki la bu adam yani yalan söylüyor olamaz. Muhtemelen ben unutmuşumdur diyorsun. Hani orada bir hata payını kendine biçiyorsun. Ama makine bunu yapmıyor. Bu örneği verdim ki çünkü burada da aynı benzer bir örnek. Ben buraya 25 yazarsam bu 25. indeksi ben tanımlamadım ki. Öyle bir şey tanımlamadığım için de hata verecek. Yok, error. Ulaşılamıyor <laughs> anlamında. Yer değiştirebiliriz. O olabilir. Mesela buraya 2 değil, şuraya 2 diyebiliriz. Buraya 0 diyebiliriz. Şimdi ne olacak? 2 hangi şeye denk geliyor? Memlekete. 0 neye denk geliyor? İsme. Benim adım Ankara, soyadım Özdemir, yaşadığım yer Özkan olacak o zaman. F5 diyelim.
Benim adım. İkinci indekste ne var? Memleket. Soyadım Özdemir. Birinci indeks. Soyisim. Yaşadığım yer Özkan. Niye Özkan atadı? Çünkü indeks numarasına 2 demişim ben. İkinci indeks nerede? Memleket. Burada. Gibi. Umarım anlaşılmıştır. Birkaç örnek daha yaparsanız ya da örnekleri türetirseniz, kendiniz de örnekleyin. Ben böyle bir örnek yaptım. Siz de farklı bir senaryo yazıp kendinizle alakalı, kendi anılarınızla alakalı yaşadığınız herhangi bir espri, mizah da olabilir, fark etmez. Bunu bir senaryolaştırıp işte şöyle bir şey yaşamıştım, indeks numarası bu olmuştu, indeks numarası falan. Bunları da değişkenlere atayıp örnekler iseniz kendi yaşantınızla alakalı öğrenme sürecini biraz daha hızlandırırsınız. Çünkü kendinizden bir şey eklemiş olursunuz. Tamam. Görüşmek üzere diyelim.